Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Sıfırdan Zirveye serisinde onuncu sınıf elektrik ve manyetizma ünitesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda elektrik akımı ve potansiyel fark arasındaki ilişki, aynı zamanda da dirençlerin bağlanmasıyla alakalı özel durumlardan bahsetmeye çalışacağız. Şimdi elektrik akımı ve Ohm kanunu arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışalım. Elektrik akımı K, L, M ve N uçları verilmiş bize. Bu uçlar arasındaki potansiyel farklardan bahsedilmiş. Şurada Ohm kanunumuz var. Ohm kanunumuz neydi? Tekrardan hatırlayalım. Ohm kanunum R eşittir V bölü I'di. Öğrenciler daha sık V eşittir I çarpı R'yi kullanıyorlardı. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi devrede K ile L arasına bir bakalım. K'nın potansiyeli elli volt, L'nin potansiyeli otuz volt. Yani K'dan L'ye geçişte otuz volt ve elli volt arasında bir yirmi voltluk potansiyel farkım var diyeceğiz. Yani dört ohmluk direncimin potansiyel farkı buradan yirmi volt bulunur. elli volt ve otuz volt arasındaki dört ohmluk direncin potansiyeli yirmi volt olur diyeceğiz. E o zaman ben bu dört ohmluk direncin üzerinden geçen akımı bulabilirim. Nasıl bulacağız? yirmi eşittir. Yani şuradaki V eşittir I çarpı R'yi kullanıyorum. yirmi eşittir dört çarpı direnç çarpı I yazıyorum. I buradan kaç gelecek? beş amper bulunur. Yani dört ohmluk direnç üzerinden beş amper geçiyor diyeceğiz. Şimdi L ile M arasındaki potansiyel farka bakacak olursam L noktası otuz volt, M noktası on volt. Yani on ohmluk direncin toplam potansiyeline kaç volt diyeceğiz? yirmi volt diyeceğiz. Peki on ohmluk direncin potansiyelinin yirmi volt olması için üzerinden ne kadar akım geçmelidir diyelim. yirmi volt eşittir on ohm çarpı I. Buradan I eşittir iki amper bulunur.
Şimdi beş ohmluk direncin üzerinden geçen akım kısaca şöyle de bulunur. Ana koldan gelen akım beş amper. iki amperi L ile M arasında geçtiyse L ile N arasına da üç amper kalır deyip yazabiliriz. Ama biz bunu bir ispat etmeye çalışalım. L otuz volt, N on beş volt. Yani burada toplam potansiyel farkım kaç volt gelecek arkadaşlar? on beş volt gelir. E o zaman biraz önceki yazdığımız denklemi yazarsam on beş eşittir beş çarpı i'den i buradan üç amper bulunur diyeceğiz. Yani L ile N arasında toplam üç amperlik bir akımım geçer diyeceğiz. Devam edelim şimdi arkadaşlar. Elektrik akımının devredeki davranışından bahsedeceğiz. Şimdi elektrik akımı devre içerisinde şuna çok dikkat eder. Direncin fazla olduğu yerden, direncin fazla olduğu yerden, olduğu yerden az, direncin az olduğu yerden fazla geçer. Şimdi ben buralarda e, direnç değerini şöyle göstereyim. Aşağıda daha da derinleşir. Burada üç ohmluk bir direncim varsa, burada da altı ohmluk bir direncim varsa, I bir ve I ikiyi kıyaslayacak olursam, cümlem neydi? Direnç fazlaysa akım az. Yani direkt şunu yazabilirim. Direnç nerede fazla? I ikinin olduğu yerde. O zaman I iki I birden küçük olacak. Burada şunu diyeceğiz. üç ile altıyı bir yerde eşitleyen katsayılarla çarpmam gerekecek. Yani üçü iki ile çarparsam üçün üzerinden iki K geçerse altının üzerinden de K geçer diyeceğiz. Burada I bir iki amperse I iki bir amper bulunur diyelim. Biz buradan toplam iki ampere bir amper geçiyormuş gibi düşünelim. Tam şu noktaya geldiğinde özdeş üç adet direncim olsun. Yani üç ohm, üç ohm ve üç ohmluk direncim olsun. Bu üç ohmluk dirençlerin üzerine toplamda üç amperlik akım gelirse Direncin fazla olduğu yerden az, direncin az olduğu yerden fazla geçiyorsa akım, dirençlerin eşit olduğu yerden de eşit miktarda geçer. Yani I üç bir amper, I dört bir amper, I beş bir amper olur diyeceğiz. Akımın bu dirence karşı davranışı soru çözümlerinde bizim işimizi kolaylaştırır diyelim. Şimdi şöyle bir devre gelirse burada direkt görmemiz gereken önemli bir husus var. Anahtar açıkken devreden e, akım geçmez. Ben anahtarı kapatıyorum. Anahtar açık demek akım geçmiyor. Anahtar kapalı demek akım geçiyor demek. Ben anahtarı kapattım ve artık akım geçiyor. Akım yönüne ne dedik? Artıdan eksiye doğru. Artıdan eksiye doğru dolanan bu akım için. Şimdi biz bir önceki videoda şunu söyledik. Dedik ki dirençler paralel ya da seri bağlı e, olduğu anlaşılması için harflendirme kullanıyoruz. Ben şuraya K harfi, buraya K harfi, buraya K harfi verirsem, karşıma voltmetre ya da direnç geçerse harfi karşıya geçiremiyoruz dedik. Yani R birin üzerinden K'yı devam ettiremiyorum. R ikinin üzerinden K'yı devam ettiremiyorum. Fakat ortada boş bir telim var. Buraya da K yazabilirim. Buraya da K yazabilirim. Buraya da K yazabilirim. O zaman R bir K ile K arasında, R iki K ile K arasında oldu. Burada önemli bir hususumuz var. Aynı harf arasında kalan dirençlerim kısa devre olur diyeceğiz. Burada eşdeğer direncim R eşim eşittir sıfır olur diyelim. üç ve beş ohmluk dirençlerin birbirine seri bağlandığı için burada harflendirecek olursam K, L ve M olur. Devre K'dan başladı. L ortada, M de en sonda. K ile L arasında üç, L ile M arasında beş. Bunlar da birbirine seri olur demiştik. Yani bu devrenin R eşi sekiz ohm bulunur. Şurada K ile M arasındaki potansiyeli de bulalım. V K M eşittir I çarpı R. Toplam akımım iki amper, toplam direncim sekiz, on altı volt bulunur diyelim.
Bir sonraki sayfamıza geçelim. Biraz önce anlattığım şeyin kısa bir örneği var. Şimdi burada dört ohmluk bir direncim, burada da altı ohmluk bir direncim var. dört ohmluk dirençten geçen akımım, e, bunları ben on ikide eşitlemeye çalışayım. üç K olursa altıdan geçecek akımım iki K olur. Şimdi üç K ve iki K'nın toplamı gelen ana kol akımına eşit olur. Yani şuraya yazacak olursam üç K artı iki K eşittir beş K. beş K da buradan ana kol akımına yani beş ampere eşit olur. beş K eşittir beş amper. K buradan bir amper bulunur. O zaman şunu yazabilirim. dört ohmluk direncin üzerinden üç amper, altı ohmluk direncin üzerinden ne geçecek? iki amper geçer diyeceğiz. Şimdi şunu diyeceğiz. Sağ tarafa geçersek I bir kaç burada? üç amper. I iki kaç amper? iki. I kaç? beş. Yani kısaca bunu şöyle yazacağım. I eşittir I bir artı I iki ile bulunur diyelim. Bir de şuna bakalım. I bir ile R birin çarpımı kaç olur? I bir ile R birin çarpımı. Burada dört ile üçün çarpımı on iki voltu verir. Dirençle amperi çarpıyorum. Aşağıda da altı ile ikiyi çarpıyorum. on iki volt bulunur. Yani burada şunu demek istiyoruz. I bir çarpı R bir eşittir I iki çarpı R iki olur. Buradan çıkaracağım ders nedir? Eğer dirençler birbirine paralel bağlanmışsa ne olur? Potansiyelleri yani V bir olsun, yani V iki olsun, V bir eşittir V iki olur diyeceğiz. Devam edelim. Şekildeki devre parçasında akımların oranı I bir bölü I iki oranı kaçtır? Ben buraya I bir diyeyim. Burası da I iki olsun. I bir ve I ikinin oranı sorulsun. Buraya da toplamdan beş amperlik bir akım gönderelim. Burada R'ye dört R, direncin az olduğu yerden fazla akım geçecek. Bunları kaçta eşitlemeye çalışayım? dörtte eşitlemeye çalışayım. Yani buradan dört K akım geçsin. Aşağıdan da K kadar akım geçsin. Toplam kaç amper e, kaç K olur? beş K. beş K eşittir beş amperse K buradan ne gelir? bir amper bulunur. Yani şunu diyeceğiz. Bu R direncinden dört amper geçerse dört R direncinden bir amper geçer diyeceğiz. Hemen ne diyoruz o zaman? I bir eşittir dört amper. Şimdi buraya geldiğinde akımlar tekrardan birleşiyor. Tekrar beş amper oldu. beş amper bu noktada ne yapacak? Yine ikiye ayrılacak. Kaça kaç olarak ikiye ayrılır? Bakalım. üç ile iki var. Bunlar kaça nerede eşitlenir? altıda eşitleyelim. Yani buradan iki K geçsin. Buradan üç K geçsin. Toplam kaç K oldu? Yine beş K eşittir beş amper. K buradan bir amper bulunur diyeceğiz. iki ohmluk ya da iki R'lik direncin üzerinden geçen akım ne gelir? üç K'ydı burası. Buraya üç amper yazarız. Ee, I birim dört amperdi. I ikim de üç amper bulunur. Oranları sorulmuş. dört bölü üç bulunur diyelim. Devam edelim. Şekildeki devrede beş ohmluk direncin üzerinden geçen akım ve uçları arasındaki gerilimi bulun denilmiş. dörtten üç geçmiş. Yani biz buna üç K diyelim. altıdan kaç geçecek? dört ile üç çarpımı kaç? on iki. O zaman bunun da on iki yapması gerekir. Burası da iki K. Buradan K kaç oldu? bir. Yani altıdan da iki amper geçer diyeceğiz. Buradan üç amper. Buradan iki amper. Yani beş ohmluk dirençten beş amper geçer diyeceğiz. E buranın uçları arasındaki potansiyel nasıl bulunurdu? Üzerinden geçen akım çarpı direnç. Direncim beş, akımım beş. Toplam potansiyel yirmi beş volt olur diyeceğiz. Şurayı bir düzeltelim. Olur diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi burada biraz önce aslında kısmen bahsettik. Daha detaylı anlatalım. V potansiyeli verilirse arkadaşlar, soldan sağa doğru bir akımım var. Ben burada K L, L M ve M N arasındaki potansiyelleri bulmak istersem şunu diyeceğim. Buradaki K noktasına ben V potansiyeli yazarsam, L potansiyelini bulmak için burada R bir direncinin potansiyelini bundan çıkartmam gerekir. Yani L noktasının potansiyeli V eksi I bir çarpı ya da I çarpı R bir olur. Burası otuz volt olsun. Buradan iki amper geçsin. R bir de beş amper olsun. beş ohm olsun. O zaman R birin potansiyeli kaç olur? iki çarpı beşten on volt. otuz eksi ondan L'nin potansiyeli de yirmi volt olur. Aynı şekilde R ikinin potansiyelini bulup yani şuraya da yirmi volt eksi V iki diyeceğiz. Buradan da V üçü çıkartırsak neyi bulmam gerekir? Sıfırı bulmam gerekir. Artı uca potansiyeli yazıyorum. Eksi uca sıfır yazıp işlem yapıyorum. Şimdi çözeceğimiz örnekle durum biraz daha netleşir diyelim. Şimdi K L arasındaki potansiyele bakalım. Akım nereden geliyor? Artıdan eksiye, yani saat yönünde bir akımım var. Burada potansiyelim kırk volt. K noktasına kırk volt yazdım. Devrenin eşdeğeri kaç? Bunlar birbirine seri bağlı. Üzerlerinden aynı akım geçiyor. Yani R eş eşittir dört artı iki artı bir artı üçten ne gelecek arkadaşlar? on ohm gelir. Potansiyelim kırk volt. kırk volt eşittir on ohm çarpı I. I buradan dört amper bulunur diyeceğiz. Devrede dolanan akımım dört amper. Burada V bir potansiyelim kaç gelir o zaman? dört çarpı dörtten on altı gelir. V bir on altı volt. kırk eksi on altıdan L yirmi dört volt bulunur. M noktasının potansiyelini bulacak olursam yine dört amperlik akım geçer. Buranın V ikisi sekiz volt olur. yirmi dörtten sekiz çıkartırsam M noktası on altı volt. Buradan da dört amper geçerse V üçüm ne olur? dört volt. N noktası on altıdan dört çıkartırsam on iki volt. üç ohmluk dirençten yine dört amper geçerse V dördüm de on iki volt bulunur. on ikiden on ikiyi çıkartırsam P de sıfır olur demiştik. Yani artı uca üreticinin kendi potansiyelini, eksi uca da sıfır yazıp devreyi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videomuzda tekrardan görüşene dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.